Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir güncelleme ile PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar güncelleme geldi. Söylediğim gibi 12 Ocak'ta saat 10 kısmında falan geldi. Şimdi bakalım neler gelmiş, neler var, neler yok. Bir göz atalım güncellemeye. Şu an takım arkadaşlarım yanında maça gireceğiz. Maç içerisinde de güncellemeyi göstereceğim ama şimdi bir bakalım lobi kısmına bakalım neler var neler yok. Burada bir tane runik güç olayı var. Burada arkadaşlar görevleri yaparak parçacığı topluyorsunuz. Burada da ilerleme geçiyor. 17. Sezonun Royal Pass görevlerini yapmak için görev kartı verecek. Burada sadece önemli olan şey bu. Mesela bu da önemli değil. Çünkü bunu topladığınız zaman bu sandık açabiliyorsunuz. Bunların içerisinden de kış modası elbiseleri çıkıyor ki bu zaten bundan önceki güncellemede vardı. Buna gerek yok. Sonra ne var burada? Arkadaşlar kısmı var. Bakın burada gördüğünüz gibi F-35 Freddy takımlı ölüm maçı. Yani girmiş solo squad girmiş. Tamam, burada gösteriyor değil mi? 1 drop 4. 1 dakika 47 saniye önce başlatıldı. Bu kısımda böyle olmuş. Eğlence parkı kısmını da göstereceğim size. Sonra bir de burada bakın görevler kısmında sezon mücadelesi var. Bu da 17. sezonla gelecek. Bu kısımda buraya gelmiş. Bakacağız 17. sezonda neler olmuş. Etkinlikler kısmında burada pek de önemli şeyler yok. Bizim asıl güncellememiz, asıl önemli şeyler oyun içi ve onu ben size göstereceğim. Bir tane eğlence parkına gireceğim. Bakalım eğlence parkındaki güncelleme ne? Olay ne? Eğlence parkı Runic 3 teması etkinliği başlamış artık. Bakalım. Burada bir tane böyle bir şey gelmiş. Algıla diyor. Algılayalım. 10 AG aldım. Tamam. Ne diyor? Run enerjisi yardımıyla bugünün Run arkadaşını ara. Run uyumlu bir partnerle arkadaş ol. Burada işte belirli görevler veriyor. Başka da bir şey yok. Bakalım. Burada başka bir şey yok. Bence. Değil mi? Burada ne var? Burada bir şey gelmiş. Ha bu. Tamam, burada da Görevleri yaparsanız bence bu ödülleri alabilirsiniz. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Eğlence parkında. Şimdi dürbün olayını anlatacağım. Hani ben söylemiştim mi dürbünler değişecek, güzelleştirilecek diye. Tamam, o kısmı gösteriyorum size. Bir tane M416'mızı alıyorum. Bir de AVM'yi alacağım. Hemen. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Mermileri alayım. Hangi dürbünleri demiştim? 8x, 2x ve holo. Değil mi? Evet. Holo'dan başlayalım. Arkadaşlar holo bakın değişmiş. Ve ben ayarlar kısmından dikkat ederseniz dürbün holografik nişancak beyaza aldım. Değil mi? Ama oyun içi kırmızı. Değişmemiş. Ve biraz daha güzelleştirilmiş. Şık mı olmuş? Nasıl olmuş? Değişmiş yani. Bence böyle daha güzel. 2x alıyorum. 2x. Bakın arkadaşlar bunun kenarlığı biraz daha böyle siyah bir kaplamayla gelmiş. Gerçek PUBG Mobile'e biraz benzetmişler. Biraz yani. 8x'de aynı. Bakın açılış biraz daha yakın olmuş. 8 dikkat edin, çok yakın olmuş ve yine de kenarları siyah olmuş. Bu güncellememiz de böyle olmuş. Tamam, bir de böyle bir güncelleme vardı. Ben bakayım olmuş mu? Evet arkadaşlar bakın bunu da anlatıyorum. Mesela bu en güzel M249 oluyor da ama yine de bununla da M400'de de göstereyim. Mesela düşman geliyor. Ateş ediyorsunuz. Şarjör değiş, aman geldi, hemen basıyorsunuz. Şarjör değiştirmeyi bırakıyor. Tamam, olayı anladınız mı? Bakın şimdi bakın. Ateş ediyorum. Şarjör değiştirdim. Düşman burada. Hemen ateş etmeye başlıyorum. Şarjör değişmeyi bırakıyor. Bu da çok güzel bir özellik olarak eklenmiştir. Bir daha gösteriyorum. Ateş ediyorum. Şarjör ediyorum. Adam çıktı. Hemen ateş ediyorum. Şarjör değişimini iptal ediyor. Evet arkadaşlar. Hemen buradan değiştir tıklıyoruz. Ben bu buzdan duvarı kutu fırını seçeceğim. Okey diyorum. Evet. Diğer arkadaşlarımız da kendilerine göre bir yerler seçiyor. Ve biz Pochinki'ye ineceğiz. Bakalım lobi kısmı da güzel ha. Burada bir tane dörtgen var. Parçalar bırakıyor. Bak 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 bak.
Evet arkadaşlar, parçacıkları topladık, silahımızı aldık. Şimdi birer birer deneyeceğiz. Şu Wilson olan. Şimdi sen de bence alevdi değil mi? İlk önce bu alev topunu sen çekil, ortadan çekil. Çekil ortadan ölmeyesin diye. Sen bu topu yuvarlat bakalım. Tam doğru yuvarlat bakalım. O ne sende? Evet. Böyle bir şey arkadaşlar. Yuvarlak olarak geziyor. Karşısına geçen insanı eziyor. Karşısına geçen insanı eziyor. Bu bu kadar. Şimdi başka ne vardı sende? Yok bir dakika bir dakika. Şimdi sen Morris. Sen de hani bir çember var ya, o çemberi kursana. Evet şimdi seni vurabiliyor muyuz acaba? Bakayım. Canın gidiyor mu? Evet evet, canı gidiyor. Peki bu ne işe yarıyor? Can artımı var mı? Tamam, can da artmıyor. Ne işe yaradığı da belli değil. Sen bir hızlı koşsana. Vurma vurma. Sen bir hızlı, hızlı koşsana. Bakalım ben sana yetişebilecek miyim? Ya, yok, bekle bekle bekle, birlikte başlayalım. Tamam. Koş abi. Bakayım. Yo, çok hızlı gidiyorsun. Hızlı gidiyorsun. İki katı yani. Normal hızın iki katı. Normal hızın iki katı. Geri dön. Geri dön. Tamam. Geri dön. Sende bir de ateş alev mermileri vardı değil mi? Şimdi ben göstereceğim abi olayım. Bu hemen basıyorum abi. Aha, bir tane duvar çıktı. Bu duvarın arkasında cover oluşturabilirsiniz. Bir tane daha burada yapacağım. Bir dakika. 2, 1. Tamam, hemen bir tane daha yapıyorum. Güzel bir çember oluşturuyorum. Ama bunlar tabii kırılıyor. Kırılıyor. Vırdıkça kırılıyor. Bir tane daha geliyor. Onu da kırıyorsun. Gitti artık. Yok. Tamam, benim diğer olayım mermiler. Ben de buz efekti veriyor. Görüyorsunuz. Bakın bakın bakın. Buzlandı buzlandı. Ölecek galiba. <laughs> Bakayım bir tane sana vuracağım. Bekle bekle bekle. Evet bak. Canın gidiyor mu hala? Gitmiyor. Ama bakın buz çıkıyor adamdan. Buz çıkıyor. Benim de olayım bu. Ama yani biraz daha vurursam ölüyor. Biraz daha vurursam ölüyor. Şimdi o can artım yapıyor mu ya? Bu enerji falan olsa çok güzel olacak. Değil mi? Hasar bakın arkadaşlar, vurduğu zaman hasar yiyormuş. <laughs> Hasar yiyor, hasar yiyormuş. Hasar yemiyorum. Yememiş ama biraz daha şey yaptıktan sonra hasar yemiş. Yani bir yerden bir daha bir iki kere vurursan yani bakın mesela delik açılıyormuş gibi bir şeyler. Anlamadım ben de bunun olayını anlamadım. Şimdi arkadaşlar önemli bir kısım var. Bu arkadaşımız da mermileri alev alıyor. Tamam, ben canımı full yapacağım. Sonra göstermeye çalışacağım ki ölmeyeyim diye.
Sen bana bir tane alev mermisi, bir tane, bak bir tane alev mermisi at bakalım ne olacak. Bir tane. Body at, body at, bir tane. Evet arkadaşlar, yanıyorum ama canım çok az çıkıyor. Ama yine de yanıyorum. Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Yanıyorum arkadaşlar. Evet. Ama bir iki kere falan vurursanız o düşman muhtemelen ölecek. Bir kere daha sık. Body at. Evet, muhteşem bir efekt, yanarak gidiyorum. Seni de yakabilir miyim acaba? Şimdi benim de olayım neydi? Cover'dı. Sonra da
Lan oğlum vurma vurma oğlum.
canım çok mu çıktı?
Gülme oğlum şerefsiz.
Evet arkadaşlar, bu güncellememizde bu kadar güzel şeyler olmuş. Evet arkadaşlar, silahımızı bulduk. Silahımız FAMAS. İki kısı ben taktım üstüne. Bir yerden görünüşüne bakayım. Yeri de böyle gözüküyor arkadaşlar. Alıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarda hoşunuza gittiyse beğenin arkadaşlar. Bir de bildirim butonunu açın. Zili açın arkadaşlar. Yeni video gönderdiğim zaman haberdar olursunuz. Hoşça kalın. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.